Merhaba arkadaşlar, yeni bir ders ile karşınızdayım. Bu dersimizde yapı eseri malikinin sorumluluğunu inceleyeceğiz. Türk Borçlar Kanunu madde 69 hükmüne göre bir binanın veya diğer yapı eserlerinin maliki bunların yapımındaki bozukluklardan veya bakımındaki eksikliklerden doğan zararları gidermekle yükümlüdür. İntifa ve oturma hakkı sahipleri de binanın bakımındaki eksikliklerden doğan zararlardan malikle birlikte müteselsilen sorumludurlar. Sorumluların bu sebeple kendilerine karşı sorumlu olan diğer kişilere rücu hakkı saklıdır. Bir binadan kopan bir parçanın yoldan geçen yayanın ölümüne ya da yaralanmasına yol açtığı, binanın çökerek başkalarına zarar verdiği, bir direğin devrilerek araçların hasarlanmasına yol açtığı şeklindeki hadiseler günlük hayatta karşılaşılabilecek olaylardır. Bir bina veya diğer yapı eserinin üçüncü kişilere zarar vermesi halinde sorumluluğu birinin üstlenmesi gerekir ki bu kişi de o bina veya diğer yapı eserinden yararlanan eser malikidir. Bina ve diğer yapı eserlerinin malikinin sorumluluğu ayrıca düzenlenmemiş olsaydı kusur sorumluluğuna gidilmesi gerekirdi ve günlük hayatta azımsanamayacak sayıda rastlanan bu zarar verici hadiseden dolayı malikin kusuru bulunmaması nedeniyle mağdurların zararları giderilmemiş olurdu. İşte bu nedenle kanun koyucu özen sorumluluğu altında bina ve diğer yapı eseri malikinin sorumluluğunu düzenlemiştir. Sorumluluğun koşulları. Bir bina veya diğer yapı eseri söz konusu olmalıdır. Kanun bina ve diğer yapı eseri demektedir. Binadan maksat barınma veya başka ihtiyaçlar için insan eliyle yapılan apartman, depo, dükkan, spor salonu ve bunun gibi üstü kapalı, arza bağlı yerlerdir. Binanın küçük ya da devasa bir yapı olması fark etmez. Diğer yapı eseri ise bina vasfında olmayan otoyol, köprü, direkler, enerji nakil hatları, barajlar, setler, tüneller, su kuyuları, maden, enerji üretimine yönelik rüzgar gülleri ve bunun gibi yapılardır. Arza bağlılık unsuru konusunda direnmenin doğru olmadığı, gemi ve uçakların da yapı eseri sayılmasının mümkün olduğu savunulmaktadır. Kanun koyucunun temel amacından hareketle arza bağlı küçük bir yapı eserinden dolayı üçüncü kişinin gördüğü zarardan maliki sorumlu tutarken, bir şehir nüfusu kadar insanın taşınmasına, konaklamalarına hizmet eden devasa gemiden düşen bir parçanın verdiği zarardan dolayı yapı malikinin sorumluluğuna gidilmemesinin izahı olmayacağı, bu nedenle bu görüşün isabetli olduğu kanaatindeyim. Otomobil, otobüs, tramvay ve bunun gibi taşıtların hareket halinde bulunmadıkları sürece yapı eseri olduğu, ancak bunların hareket halindeyken yapı eseri sayılmayıp sebep oldukları zararların özel hükümlere tabi olacakları ifade edilir. Bina veya diğer yapı eseri malikinin sorumlu tutulabilmesi için yapı eserinin tamamlanmış ve amaca uygun olarak kullanılabilir hale gelmiş olması aranır. Henüz tamamlanmamış olmakla birlikte fiilen bina kullanıldığı takdirde gene sorumluluk söz konusu olacaktır.
Bina veya diğer yapı eserinin inşaatı süresince ya da yenilenmeye alındığı dönemde Türk Borçlar Kanunu madde 69 hükmü uygulanmaz. Bu dönemde başkaca hükümler devreye girebilir. Örneğin Türk Borçlar Kanunu madde 66'nın ya da Türk Borçlar Kanunu madde 49'un uygulanması söz konusu olabilir. Zararın yapımdaki bozukluk veya bakımdaki eksiklikten kaynaklanması gerekir. Bina ve diğer yapı eserlerinin malikleri bunların sebep olduğu her türlü zarardan sorumlu değildir. Malik sadece yapımdaki bozukluk ve bakımdaki eksikliklerden kaynaklanan zararlardan sorumludur. Yapımdaki bozukluk, binanın veya diğer yapı eserinin sahip olması gerekli teknik özelliklere sahip olmaması, var olması gereken kısımların bulunmaması şeklindedir. Binanın statik hesaplarının yanlış yapılmış olması, eksik veya standartlara uygun olmayan malzeme kullanılmış olması, zemine döşenen malzemelerin düşmeye yol açacak şekilde aşırı kaygan olması yapımdaki bozukluklara örnek olarak gösterilebilir. Yapımda bozukluk olup olmadığı her yapı eseri için ayrı ayrı değerlendirilmelidir. Bakımdaki eksiklik, gerekli onarımların yapılmaması, düzenli bakım gerektiren yapı eserlerinde periyodik bakımların yapılmaması, bunların kullanım amaçlarına uygun olarak kullanımları için alınması gerekli tedbirlerin alınmamasıdır. Kuvvetli rüzgarların olduğu bölgede çatıdaki kiremitlerin elden geçirilip bağlantılarının sağlamlaştırılmaması, asansör veya vinç halatlarının kontrollerinin yapılmaması, kar yağışı sonrası oluşan buz sarkıtlarının kırılmaması bakımdaki eksikliklere örnek olarak gösterilebilir. Bina veya diğer yapı eseri malikinin sorumlu tutulabilmesi için zarar ile yapımdaki bozukluk veya bakımdaki eksiklik arasında uygun nedensellik bulunmalıdır. Yapımdaki bozukluktan sorumlu tutulabilmek için malik, bakımdaki eksiklikten dolayı ise malik ya da intifa ya da oturma hakkı sahibi olunmalıdır. Kanun bina ve yapı eserinden dolayı sorumluluğu malike yüklemektedir. Kiracı gibi bina ve diğer yapı eseri üzerinde kişisel hak sahibi olanların sorumlu tutulmaları mümkün değildir. Ancak sınırlı ayni hak sahibi olan bazı kişiler bakımdaki eksiklikten dolayı malikle birlikte sorumlu tutulmaktadır. Bunlar intifa hakkı ve oturma hakkı sahipleridir. Sorumluluğun objektifliği. Kanun sorumluluğu bina veya diğer yapı eserinin maliki olmaya bağlamaktadır. Kanun diğer özen sorumluluğu türlerinden farklı olarak bina veya diğer yapı eseri malikine herhangi bir kurtuluş kanıtı tanımamıştır. Yapımda bir bozukluk ya da bakımda bir eksiklik var ise malik bundan doğan zararlardan sorumludur ve zararı gidermekle yükümlüdür. Malikin sağlık sorunları nedeniyle binanın bakımıyla ilgilenmesi mümkün olmasa dahi bakımdaki eksikliğin neden olduğu zararlar giderilmelidir. Bu bakımdan objektif bir sorumluluk söz konusudur. Malikin rücu hakkı.
Bina ve diğer yapı eseri malikinin sorumluluğu kusurdan bağımsız bir objektif sorumluluktur. Ancak sonuç itibariyle yapımdaki bozukluk veya bakımdaki eksiklik bir başkasının kusurundan kaynaklanıyor olabilir. Yükleniciye yapı eserini yaptıran malik bunun yapımındaki bozukluktan dolayı üçüncü kişinin zararını tazmin etmişse yükleniciye rücu edebilir. Gene yapı eserinin bakımı işini üstlenen kişiye de sözleşme kapsamında rücu edilebilir. Örneğin asansörün düzenli bakımlarını yapmakla yükümlü firma yükümlülüklerini gereği gibi yerine getirmediği için halat kopmuş ve bir zarar doğmuş ise kat malikleri asansör bakımını üstlenen firmaya rücu edebilir. Zarar tehlikesini önleme. Türk Borçlar Kanunu madde 70 hükmüne göre bir başkasına ait bina veya diğer yapı eserlerinden zarar görme tehlikesiyle karşılaşan kişi bu tehlikenin giderilmesi için gerekli önlemleri alınmasını hak sahiplerinden isteyebilir. Burada henüz bir zarar gerçekleşmemiştir. Ancak zarar doğurmaya elverişli tehlike arz eden bir yapı eseri söz konusudur. Zarar görme tehlikesi olan herkes hak sahiplerinden gerekli önlemlerin alınmasını isteyebilir. Hak sahipliği malik olmaktan ibaret değildir. İntifa hakkı, oturma hakkı sahibi de talebin muhatabı olabilir. Zarar tehlikesi herhangi bir kısıtlama içermemektedir. Her ne sebepten kaynaklanırsa kaynaklansın, yapı eserinin tehlike arz etmesi söz konusu madde hükmünün uygulanması için gerekli ve yeterlidir. Örneğin yıkılmaya yüz tutmuş bir bina için tehlike arz etmeyecek şekilde önlem alınması hak sahibinden istenebilir. Haklı talebin hak sahibi tarafından yerine getirilmemesi durumunda zarar görme tehlikesiyle karşı karşıya olan kişi gerekli önlemlerin alınması için mahkemeye başvurarak dava açabilir. Türk Borçlar Kanunu madde 70 fıkra 2 hükmüne göre kişilerin ve malların korunması hakkında kamu hukuku kuralları saklıdır. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.